Dünya İlk Yardım Gününüz kutlu olsun. Dünyanın en hızlı ambulans hizmetini veren Londra'da dahi hastalarının yüzde yetmiş beşine ortalama sekiz dakikada ulaşabiliyorken nerede yaşadığımızdan öte ne kadar bildiğimizin önemli olduğu gerçeğiyle yüzleşmeliyiz. Sadece bireysel ilkyardım bilgi ve becerilerinden daha öte, toplum içerisindeki her kesimden her bireyin bu bilgi ve becerilere sahip olması ve tırnak içerisinde izleyici kalmamaları herhangi bir kaza veya olay anında hayat kurtarıcı olacaktır. Örneğin herhangi bir kaza veya olayla karşı karşıya kaldığınızda sağlık ekipleri gelip teslim alıncaya kadar size doğru ve ilk müdahaleleri yapabilecek kaç kişiyi tanıyorsunuz? Ya da şöyle sorayım, bu kişilere ulaşımınız ne kadar kolay? Ortalama beş dakika düşündükten sonra sayısal bir veriye ulaşamadığınızı düşünerek toplumumuzda ilkyardım bilen bireylerin sayısının az olduğu gerçeğinin altını çizmek istiyorum. Bugün tüm okullarımızda, evlerde, iş yerlerinde, toplu taşıma araçlarında, kısacası toplu yaşam alanlarında ilkyardım bilen kişilerin sayısını arttırmaya ihtiyacımız var. İlkyardım bir gün sizin de ihtiyacınız olabilir.